Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'a yüklemiş olduğumuz videolarda sonradan fark ettiğimiz hatalı bölümleri kırpma, kesme, bölme işlemlerini nasıl yapıyoruz beraberce göreceğiz. Haydi başlayalım. Bu özelliği biz 6 saatten kısa videolarda yapabiliyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra videomuzun URL'si, izlenme sayısı ve yorumlarında herhangi bir değişiklik olmaz. Düzenleme yapabilmek için iki yolumuz var. Videoları yönet kısmından gidebiliriz veya şuradan kanalımın simgesine tıkladıktan sonra YouTube Studio'ya geliyorum. Burada içerik kısmına geliyorum. Buradan düzenleme yapacağım videoyu seçiyorum. Buradan da düzenleyici kısmını seçiyorum. Burada kırp yazısına tıkladıktan sonra şöyle bir mavi çizgi bizim videomuzun etrafını çerçeveliyor. Örneğin biz burada kırpacağımız süreyi biliyorsak şurada bu sıfırı ben 1 yapıyorum. Körsürüm 1'e geldi. Yani birden kırpacağım. Bu şekilde dakika, saniye ve şurası da kare olarak geçiyor. Şu ikisi bizim için önemli. Şimdi ben faremin sol tuşuyla basılı tutarak o bölüme kadar götürüyorum. Tabi hassas ayar yapabilmek için de şurada büyütecimizi alarak mesela burada çok da üzerine gelmemiş gördüğünüz gibi şöyle yaptığımız zaman biraz daha büyütelim. Evet, bu şekilde tam birinci dakikanın olduğu yere kadar gidebiliyoruz. Tabi burada biraz kaymalar oldu. Tam üzerine oturmuyor. Şimdi sondan da yine aynı şekilde yapabiliriz. Şöyle küçülteyim burayı. Bizim burada mavi çizginin dışında kalan her alan kırpılacak. Yani silinecek arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra işlemimizin nasıl olduğunu görmek için bir ön izleme diyeceğiz. Yalnız şayet burada yeni düzenlemeler yapacaksak tümünü temizle diyerek de bu işlemi sıfırlayabiliriz. Ön izle diyorum. Şu anda benim körsürüm buradan başlıyor. Dikkat edin, ben en başa alıyorum. Play tuşuna basıyorum.
Ama bu çok kısa.
Buradan başladı.
Biz bunu şu olabilir.
Burada da yine bitecek.
Şöyle bu kısa.
Şöyle yakınlaştıralım, biraz net görün.
Buna tıkladıktan sonra videolarımızı alıyoruz.
Zaman kaybetmeyelim.
Şöyle ben birkaç tane video.
Ve şu anda burada da bitti. Her işimiz bittikten sonra şöyle aşağıya inelim. Ve buradan değişiklikleri silebiliriz tamamını veya kaydet diyebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman arkadaşlar buradaki yapılacak işlemin büyüklüğüne göre, YouTube sisteminin yoğunluğuna göre ve internet hızımıza göre de bu bazen saatler alabiliyor. Kaydet düğmesinin yanında 3 nokta var. Ona da tıkladığımız zaman bu videoyu yeni bir video olarak kaydedin diyor. Bunu seçtiğimiz zaman da yeni bir video olarak buradan tekrardan Gizli, liste dışı, herkese açık gibi yayınlıyor. Buradan da yine orijinal videoyu eğer silmek istiyorsak buradan da orijinali sil, bunu yükle diye de bir komut vermiş oluyoruz. Burada bölme işlemini yapmayı göstereyim. Değişiklikleri sil dedikten sonra bölme işleminin farkı şu: değişik noktalardan istemediğimiz birden çok bölümü çıkartabiliyoruz. Öncelikle şöyle ben geliyorum en başa. Diyorum ki kırp diyorum. Daha sonra burada biraz ilerliyorum. Mesela şu arada bir dakikalık veya birkaç saniyelik bir bölümü ben silmek istiyorum. Böl diyorum. Orada bir tane mavi çizgi oluştu. Şöyle biraz daha büyütelim ekranı. Şimdi ben yine faremin sol tuşuyla buraya geliyorum. Şu anda şu aradaki bölümü bizim videomuzdan çıkartacağız. Eğer iptal etmek istersek şuradaki çarpı işaretine de tıklayabiliriz. Yine aynı şekilde herhangi bir yerde tıkladığım zaman böl yazısı aktif oluyor. Aktifken yapıyoruz bu işlemi. Yine tıklıyorum. Bu aradan da burayı çıkartıyorum. Biraz ileride tıklıyorum. Böl diyorum. Bu aradan da burayı çıkartıyorum. Yani istediğimiz kısımları tek seferde çıkartabiliriz. Bazen çok uzun videolarda olabiliyor. Boyutu yüksek olabiliyor. Bunları silip yeniden yüklemek gerçekten zulüm oluyor bazen. Şimdi burada dikkat edin. Körsürümü ben buraya getirdim. Çalıştır diyeceğim. Ön izlemesini göreceğiz. Ön izle diyorum. Ve buradan play tuşuna basıyorum.
Gibi bir kısmında bizim işimize yarayacak bölümdür.
Atlayacak. Evet, sondan başladı bakın. Yine buraya geliyorum.
Ve eğer ki daha uzun kalmasını istiyorsanız burayı arttırabilirsiniz.
Sondan başladı. Bu şekilde videolarımızda istediğimiz gibi bölümleri keseriz, kırparız.
Yine şu kısımda annotation, yani açıklamalar olduğu bölüm 5 saniye, animasyon 1 saniye demiş.
Videolarımızı da rahatlıkla düzenleyebiliriz. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.